Dünya tarihi ile ilgili 5 tane ilginç bilgi. 1. Orta Çağ'da filler savaşlarda tank gibi kullanıldı. Özellikle Hint ve Pers orduları fillerle düşmanlarını korkutuyor ve dağıtıyordu. Büyük İskender'in ordusu Hindistan'da filleri görünce büyük bir şok yaşamıştı. İkinci Antik İskenderiye Kütüphanesi'nin yok oluşu tek bir olayla olmadı. Çoğu kişi kütüphanenin tek bir yangında yok olduğunu sanır. Aslında kütüphane yüzyıllar boyunca farklı dönemlerde Roma kuşatması, iç savaşlar, Hristiyan ve Müslüman dönemleri parça parça tahrip edildi. 3. Orta Çağ Avrupa'sında veba salgını kıtaların kaderini değiştirdi. 1347-1351 arasında Avrupa nüfusunun yaklaşık üçte biri vebadan öldü. Bu büyük kayıp, feodal düzeni çökertti ve işçi sınıfının güçlenmesine yol açtı. 4. Kristof Kolomb Amerika'ya ayak basmadı. Kolomb aslında Karayip Adalarına, Hispanyola, Küba gibi ulaşmıştı. Kuzey veya Güney Amerika kıtasına hiç ayak basmadı. Amerika kıtasına ilk ayak basan Avrupalılar, yaklaşık 500 yıl önce Vikingler, Leif Erikson önderliğinde idi. 5. Fransız Devrimi sırasında müzik devrimci bir silah olarak kullanıldı. 1790'larda devrimci şarkılar, örneğin Çağıra, halkı toplamak ve kitleleri coşturmak için adeta propaganda aracıydı. Marşlar o kadar etkiliydi ki askerler savaş meydanına şarkı söyleyerek girerdi.